Selam. Yeni bir çalışmayla yine karşınızdayız. Şöyle yakından göstermek istedim. Bir bebek örmeye başlayacağız. Şöyle ayrıntılarını göstereyim ve yavaş yavaş örmeye başlayalım. Şöyle bir koyayım isterseniz. Böyle etekli balerin kız örüyoruz. Bunu ben Kartopu Baby One'la ördüm ve bir de Alize Baby Best'in ipini kullandım. Ben evde olan iplerimle örüyorum. Siz istediğiniz renk örebilirsiniz. Bir sonrakini de sarı öreceğim. Yine dediğim gibi Kartopu bu Baby One bayağıdır elimdeyiz, uzun yıllardır. Kullanmaya kıyamıyordum. Daha tatlı bir turuncu rengi var aslında. Şu an çekimde gözükmüyor ama şöyle her şeyiyle pembiş bir bebek. Yaklaşık 28 santim civarında bu bebek. Şöyle göstereyim. 12 numara kilitli göz kullandım. 2,5 numara tığla ördüm. Ben bütün ayrıntılarını pembe ördüm. Siz farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Bir sonrakini sarı öreceğim mesela. Saçını falan istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben böyle çillerini bile pembe yaptım. Sadece kaşlarında ufak bir değişiklik oldu. Şöyle elimden geldiğince yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Şimdi bebeğimizi şöyle koyalım ve ufaktan ufaktan başlayalım. Dediğim gibi bir sonrakini ben sarıyla öreceğim. Ve topuz yapmak ya da saç yapmak yerine böyle bir peruk yaptım ve topuzları içinde güller ördüm. İki taraflı. Önünde de bir tane gül var. Aynı yöntemle örülmüş bir gül. Size ilk videomda hemen bu gülün yapımını anlatmaya başlayacağım. Ben belli bir sıra izlemiyorum. Kolay parçalardan başlıyorum. Siz de beni takip ederseniz rahatlıkla bebeği örersiniz. İki tane böyle gül öreceğiz. İpimi alıyorum. 45 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Bu gülü daha büyük isterseniz zincir sayısını arttırmanız yeterli ya da daha küçük isterseniz mesela şu 35 zincirden yapılmış bir gül. Aynı mantıkla örülmüş bir gül. Şimdi yaptığım gülü 35 zincir çekerek yaptığımızda bu önündeki güle ulaşmış olacaksınız. Şöyle geri döndüm. 1, 2, 3, dördüncüye battım. 2 zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir seferde alıyorum. Sıra başına kadar hep aynı işlemi yapacağım. 2 zincir çekeceğim. Alttaki zincirimden bir tane atlayıp diğerine batacağım ve bir kere de alacağım. Sıra başına kadar hemen devam edelim. 2 zincir çekiyorum. Bir atlıyorum ve bir sonrakine batıyorum. Bu gülü yapacak yuvalarımı oluşturuyorum. Sıra başına kadar kafeslerimizi yapalım. Sonuncuyu da yapalım. Şöyle tamamladık. Şimdi bir zincir çektim. Geri döndüm. İpimi tığıma aldım. İlk yaptığım bakın. Kafese batıyorum. 1, 2, 3 kere de alıyorum. Tekrar 1, 2, 3 kere de alıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle şuradan bakacağım kaç tane yapmışım. 5. Bir tane daha yapalım. 5 tane doldurdum. Bir sonrakine batıyorum. Bir kere de alıyorum. Tekrar başını doladım. Bir sonrakine yine 5 tane üçlü trabzan dolduruyorum.
Bir sonrakine batıyorum ve kapatıyorum. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir sonrakine battım. Bir sonrakine 5 tane üçlü trabzan dolduruyorum. Yine aynı şekilde sonuncu kutuma da yine 5 tane üçlü trabzanı dolduruyorum.
5. Dibine batıyorum ve kapatıyorum. Bir tane zincir çekip sıkıyorum. Burada uzunca bir iple keseceğim. Siz bundan iki parça öreceksiniz aynı sistemde. Topuzu için. 35 zincirden de bir küçüğünü öreceksiniz. Yine aynı şekilde yapacaksınız. 35 zincir çekip üstüne 2 zincir çekerek kafesler yapacaksınız. Sonra da üstüne yine 5 tane üçlü trabzan doldurarak aynı gülü yapacaksınız. Sadece bir fark, bir tık küçük olacak. Şimdi ipimi iğneme geçiriyorum ve gülümüzü beraber dikiyoruz. Önce şöyle yapıyorum. Diğer gülle boyutlarının aynı olmasını istiyorum. Ona göre dikeceğim. Şöyle arkasını çevirdim. Bakın şuralar var ya, şu, şu ve bu. Yani arkadaki zincirlerin olduğu kısım. Buralardan dikiyorum. Bakın. Şundan aldım. Bundan aldım. Şöyle şu şekilde karşıya geçirdim. Yine yanındakine battım. Hep bakın bu şu kısımlardan alıyorum. Buradan, buradan ve buradan. Yine karşıya geçiyorum. Aynı yerden. Bu yöntemle gülünüz daha sağlam oluyor. Her katını da dikmiş oluyorsunuz. Bakın. Her katı dikmiş oluyorsunuz. Ve hani daha düzgün duruyor. Karşılıklı gelecek şekilde dikiyoruz.
Yine böyle aralardan kontrol edeceğim. Herhangi bir açılma olmasın. Tamam. Bunu buraya sıkılayalım. Ancak ipimizi koparmıyoruz. Çünkü en son peruğa dikerken bunlar lazım olacak. Şöyle sıkıladım ve topuzlarımı tamamlamış oldum. Siz bundan iki tane örüyorsunuz. Bir tane de ön taraftaki gül için küçük olanından örüyorsunuz. Şimdilik videomuz buraya kadar. Yavaş yavaş bebeğin geri kalan kısımlarını elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Umarım beraber öreceğimiz güzel bir çalışma olur. Umarım sizin de bu pembeli kız hoşunuza gider. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.